Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda masaüstü arka planımıza hareketli duvar kağıdı nasıl ekleyebiliriz? Bu işlemi sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ücretsiz programımızın kurulumunu tamamlayacağız. Bu program masa üstüne hareketli duvar kağıdı eklememizi sağlayacak. Açıklama kısmında sizlerle paylaştığım linke giriş yapın. Karşınıza bu şekilde sayfa çıkacaktır. Eğer linki bulamadıysanız da arama kısmına Lively Wallpaper yazdığınızda direkt olarak çıkan ilk site bizim işlem yapacağımız site olacaktır. Sitenin içerisinde dediğim gibi ilk girişte direkt olarak download butonu mevcut. Bir kez tıklıyoruz. Üstteki installer butonuna tıkladıktan sonra sol altta yaklaşık iki yüz megabayt olan setup dosyamızı indirme işlemine başladık. Bu arada programın sistem gereksinimlerinden bahsetmek istiyorum. Windows on bin dokuz yüz üç versiyonu ya da daha yükseği olması gerekiyor. İşlemcimizin i üç ya da daha yükseği, RAM'imiz iki gigabayt, ekran kartı, DirectX versiyon on vesaire. Burada sistem gereksinimleri mevcut. Eğer bilgisayarınız sistem gereksinimlerini karşılamıyorsa maalesef programı sağlıklı çalıştıramayacaksınızdır. Biz şimdi setup dosyamız indikten sonra işlemlere devam edelim. Setup dosyamız indirildi. Masa üstüne aldım. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Burada bana bir soru soruyor. Tüm kullanıcılar için mi kurayım yoksa sadece bu kullanıcı için mi diyor. Bu kullanıcı için kurmamı öneriyor. O yüzden biz de bu kullanıcı için kurulumunu yapıyoruz. Dili İngilizce seçiyorum çünkü Türkçe dil desteği maalesef yok. İleri diyorum, kabul et, ileri, ileri ve yükle diyerek işlemi tamamlıyorum. Programın kurulumu tamamlandı. Burada çalıştır diyor. Finish diyerek programı çalıştırmasını söyledik. İlk olarak karşımıza başlangıçta çalıştır diyor. Bu ayar şu işe yarıyor. Bilgisayar açılır açılmaz arka planda otomatik olarak bu programın çalışmasını sağlıyor. Eğer kapalı derseniz bilgisayarınız açıldığında bu programı çalıştırmadığınız sürece hareketli duvar kağıdınız etkin olmayacak. O yüzden ya da ben bilgisayarımda sürekli olarak açık kalıp bilgisayarımın yavaş açılmasına sebep olmasını istemiyorum diyorsanız kapalı hale de getirebilirsiniz. Kendiniz el ile programı açarsınız. Fakat sistemi, bilgisayarı yeni nesil olan, iyi olan açık halde bırakabilir. İleri diyoruz. Kullanıcı arayüzü diyor. Aşağıda da bize bir dipnot vermiş. Düşük performanslı bilgisayarlarda hafif modu seçin diyor. Orta diyerek ben devam edeceğim. Eğer bilgisayarınız eski bir bilgisayarsa hafif diyebilirsiniz. Eskiden kastım harici ekran kartınız yoksa ya da çok eski ise hafif seçebilirsiniz. Siz zaten bilgisayarınızın durumunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tekrar ileri diyorum. Görev çubuğu teması seçmemi istiyor. Burada ben kapalı olarak seçeceğim. Burada temiz, bulanık, akıcı duvar kağıdı vesaire aşağıdaki görev çubuğunun temasını da ayarlayabiliyorsunuz. Bu ayarları daha sonrasında da yapılandırabilirsiniz. Şimdilik kapalı olarak devam edelim. Kurulumumuz tamamlandı. Burada bize programı açmayı bizlerle paylaşıyor. Sağ altta program durum çubuğuna küçültülmüş. Kapat diyelim. Kurulumun tamamlanması için görev çubuğuna sağ tıklayıp Lively'yi aç dememiz gerekiyormuş arkadaşlar. Ben de sizlerle ilk defa kuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi programımız açıldı. Az önceki yerde bilgisayarınız dondu sanabilirsiniz ya da sizi bekletiyor sanabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi aşağıdaki oka tıklayın. Sağ tıklayın uygulamaya ve Lively'yi aç deyin. Daha sonrasında kurulum işlemini tamamlamış oluyoruz. Karşımıza örnek default olarak birkaç tane hareketli duvar kağıdı sunuyor. En soldakine bir kez tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hareketli duvar kağıdımız etkin bir şekilde çalışıyor. Bunu sağ tıklayıp şimdi bunu şu şekilde durdurmak istiyorum. Hareketli duvar kağıdını durdurdum. Görmüş olduğunuz gibi hareketli duvar kağıdımız masa üstünde şu anda karşınızda. Programın bize sunduğu duvar kağıtlarının hızını, ışığını, rengini, ayarını vesaire efektini ayarlayabiliyoruz. Bunun için sağ alttaki uygulamamıza sağ tıklıyoruz. Duvar kağıdını özelleştir diyoruz. Sağda bir pencere açıldı burada. Kontrast ayarı, renk ayarı, parlaklık ayarı gibi çeşitli ayarlar mevcut. Aynı şekilde hızı da buradan ayarlayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hızı arttırdıkça bilgisayarımı daha çok zorluyor. O yüzden hafif bir kasma oldu. Sizler bu şekilde bilgisayarınızın performansına göre ya da göz zevkinize göre buradan da ayarlamalar yapabilirsiniz. Peki ben dışarıdan başka bir web sitesinden başka bir GIF, başka bir görsel koymak istiyorum diyorsanız tekrar uygulamayı açıyoruz. Soldan artı butonuna basıyoruz. Burada bilgisayarımıza indirmiş olduğumuz dosyayı seçeceğiz. Dosya seç demeden önce sizlerle bir web sitesi paylaşmak istiyorum. Bu web sitesinde ücretsiz çok güzel, çok beğeneceğiniz GIF'ler mevcut. Hemen o siteye göz atalım. Sitemizin adı My Live Wallpapers. Bunu da açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Ana sayfası bu şekilde. Burada çeşitli hareketli, animasyonlu duvar kağıtları bulunuyor. Şu an bunların durduğuna bakmayın. Şu şekilde tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi GIF şeklinde, video şeklinde animasyonun nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Örneğin bunu beğendiniz, indirmek istediniz. Sol alttaki download tuşuna bir kez basıyorsunuz ve bilgisayarınıza M P dört formatında bunu indirebiliyorsunuz. Sol altta indirme işlemini tamamlarken buradaki kategorilerden de bahsedeceğim. Burada çeşitli kategoriler mevcut. Zevkinize göre dilediğiniz, istediğiniz duvar kağıdını buradan arayabilir, bulabilirsiniz. Bizim M P dört formatındaki indirmiş olduğumuz duvar kağıdı indirmesini tamamladı. Hemen programa dönüş yapalım. Dosya seç kısmında kalmıştık. Gezin diyeceğiz. Burada indirilenler klasöründe az önce indirmiş olduğum duvar kağıdını seçiyorum. Tamam diyorum. Önce programı aşağıda görmüş olduğunuz gibi programa ekliyor. Biraz bekletiyor bizi. Dışarıdan eklemiş olduğumuz duvar kağıdı da görmüş olduğunuz gibi masa üstünde geldi. Yine aynı şekilde duvar kağıdını özelleştir deyip buradan hızını vesaire ayarlayabiliyorsunuz.
Hızını ben şimdilik birazcık düşüreceğim çünkü bilgisayarımın kasmasını istemiyorum. Bu konuda da bir uyarı yapmak istiyorum. Bu program, bu yapmış olduğumuz işlem bilgisayarınızı yorabilir arkadaşlar. Sisteminiz çok çok iyi ise bilgisayarınıza hiçbir şey yapmaz. Fakat bilgisayarınız orta seviye, ortanın altıysa bu işlem bilgisayarınızı yorabilir. Aynı şekilde diğer uygulamalarda, oyunlardaki performansınızı da düşürebilir. Bilginiz olsun. Bunun için ufak bir ayar daha var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra soldaki ayarlar butonuna basıyoruz. Burada çeşitli ayarlar mevcut. Bunları detaylı incelersiniz. Bizim işimiz performans kısmında tam ekran uygulamalar çalışırken davranışı seçin diyor. Bunu kesinlikle durdur olarak değiştirin. Yani bu şu demek, tam ekran bir oyun oynarken arka planda bu dursun, bilgisayarımı boşuna yormasın demek. Aynı şekilde odaklanmış uygulamada oynatmaya devam et diyor. Bunu da durdur derseniz pencere modundaki uygulamada çalışırken de aynı şekilde arka planda bu duracaktır arkadaşlar. Daha sonrasında ise pil gücünde durdurma kuralı vesaire çeşitli ayarlar daha mevcut. Bunları kesinlikle durdur olarak ayarlamanızı öneriyorum. Ayarlardan çıkış yapalım. Tekrar kütüphanemize giriş yapalım. Bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Lively programını tanıttım. Hareketli duvar kağıdını bilgisayarımıza ekleme işleminin en basit yolunu sizlerle paylaştım. Umarım yararlı olmuştur. Dediğim gibi ücretsiz olarak bu ve bunun gibi diğer GIF'leri de bulabileceğiniz siteyi açıklama kısmında özellikle koyacağım. Oraya da mutlaka göz atın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.